Hello, merhaba. Ben geldim, gülüyorum çünkü biraz önce video çektim. 2,5 dakika oldu. Aa, bir baktım paldır küldür telefon <laughs> düştü, ona gülüyorum. Demek ki onlar değilmiş söyleyeceklerim. Hadi bakalım baştan başlıyoruz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Gergin dönemler geçirdiğimizi biliyorum. Bakmayın gülüyorum çünkü ben buraya çıkıp da size ahva yapmak için gelmedim. Bazı söyleyeceklerim var. Bunlar gelir geçer. Akışta kalacağız ve bizim için ve bütünün hayrı için en iyisini isteyeceğiz, düşüneceğiz ve pozitif alandan ayrılmayacağız. Bizim insan olarak en büyük görevimiz bu aslında. Farkında olan, uyanmış insanlar olarak. Evet, tamamen uyanamamış olabiliriz ama uyandık değil mi? Yani yolu görüyoruz en azından. Yürümeye başlamaya çalışıyoruz en azından. Her neyse. 25 Ekim'de, 25 Ekim, 26 Ekim ya da 27 Ekim kendimiz bir araya geldiğimiz zaman kararlaştıracağız. İkinci çalışma grubumuz başlıyor. İnsan olmak, bu dünyada olmak ve bu coğrafyada olmak. Neden önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben insan olduğunu inkar eden, bu dünyaya ait olmadığını düşünen ve bu coğrafyada var olamadığını düşünen bir varlıktım. Ben bunu dönüştürdüğüm, bunu seçtiğim için şimdi çıkıp bunları anlatabiliyorum. Dolayısıyla bu benim kendi hikayemin, kendi yaşadıklarımın size aktardığım hali olacak. İnsanın neden kendini bu dünyaya ait hissetmediğini ben bilebiliyorum çünkü. Neden insan olduğunu inkar ettiğini de bilebiliyorum. Özellikle bu coğrafyada neden zorlandığımız alanlarda test edildiğimizi de bilebiliyorum. O yüzden de müsaade ederseniz çalışma grubumuzun konusu bu olacak. Hepinize çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? İnsan olduğumuzu, bu dünyada olduğumuzu, bu coğrafyada olduğumuzu anlayıp, orayı kavrayıp, onu dönüştürmeye başladığımız zaman akışa gireceğiz. Şimdi bana diyeceksiniz ki sen çok mu akışa girdin? Her gün çalışıyorum. Yani ben de insan olduğum için çıkıp anlattığım zaman zannetmeyin ki etrafta olan bitenden ya da dünyevi bir takım konulardan etkilenmiyorum ve başıma gelmiyor oluyor. Ben de onları dönüştürüyorum. Ben onları dönüştürdükçe çıkıp size anlatıyorum zaten. Bu yani tek başına birinin yürüyebileceği bir yolculuk değil. Hepimiz birlikteyiz burada. Herkes el ele, hepimiz birbirimizi kaldıracağız, yardım edeceğiz, ayıltacağız, uyandıracağız. Bu böyle bir yolculuk. O yüzden etrafımızdaki rol arkadaşlarımızı doğru seçmeliyiz. Yani eğer titreşmiyorsak, eğer huzursuzsak, eğer toksik bir ilişkinin içindeysek onları fark edip dönüştürmek çok önemli.
Çünkü hep söylüyoruz ya hani sen neysen yanındaki odur, ne yersen osun, ne içersen osun, ne duyarsan osun, ne söylersen osun. Yanındaki kimse sen de olsun. Onun için bunları dönüştürmek, değiştirmek, özgürleşmek, akışa geçmek, bu konuşacağımız konu bununla çok ilgili. İnsan olduğumuzu kabul edip, bu dünyada olduğumuzu kabul edip, şu an, bu zaman diliminde buraya ait olduğumuzu kabul edip, bu coğrafyaya ait olduğumuzu kabul edersek, dönüşüm, değişim ve etrafımızdakilerin halleri, tavırları da bizim için çok fazla önemli olmaya başlayacak. O yüzden bunu çok önemsiyorum. Bunun haricinde evet güneş tutuluyor, ay geçiyor, o tutuluyor, bir sürü şey oluyor biliyorum. Ben de buradayım ya. Evet etkili. Evet uykumuz kaçıyor, evet sinirleniyoruz, evet geriliyoruz. Elimizden geldiği kadar bunu fark edip kontrol altına alacağız. Meditasyon, yani meditasyon illa yapmak zorunda değilsiniz ama benim en etkili yaptığım meditasyon gözlerimi kapatıp 5 dakika hiçbir şey yapmıyor olmak. Bana çok iyi geliyor. Size de tavsiye ederim. Bazen ensemi düşünüyorum gözlerimi kapatıp ve kafamı boşaltmak için. İnanılmaz etkili bir şey ve kime önerdiysem etkili oluyor. Yani o kafa böyle bir iki dakika boşalıyor. O da çok iyi geliyor. Dünya değişiyor, dönüşüyor. Felaket gibi gördüğünüz şeyler aslında hayra dönecek. Son kez olduğu için oluyor belki de. Unutmayın, bu sistemin bir işleyişi var. Her şey ilahi planla ve ilahi zamanlamayla gerçekleşiyor. Onun için merak etmeyin. Sizi kimse buraya atmadı. Siz de bir plan dahilinde kendi görevlerinizi gerçekleştirecek, yaşam planınızı gerçekleştirecek harika varlıklarsınız. Gene tekrar ediyorum, ben bunu çıkıp çok daha akıllı olduğum için anlatmıyorum. Bu yolu yürürken tecrübe edindiğim, dönüştüğüm, değiştiğim, özgürleştiğim ve akışa geçtiğim konuları zaten anlatarak size fayda göstermeye çalışıyorum. O yüzden de ne zaman isterseniz Instagram'da DM'den, buraya WhatsApp'ı da yazacağım bu arada. Yani isteyen WhatsApp'tan da ulaşabilir. Çünkü e-mail artık biraz galiba old fashion kaldı. Yani kimse e-mail atmıyor. WhatsApp'ı yazayım, oradan da ulaşabilirsiniz bana. Çalışma grubuna isterseniz katılabilirsiniz. Birebir seanslarda benimle beraber olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki benim anlattığım konuyu kendi hayatınızda bir yerlere oturtmak isteyin. Bu çok önemli. Öyle değilse zaten ne bu videolar seyrediliyor ne bu video o kişinin karşısına çıkıyor. Bu çünkü bir enerji alanı. Zaten konu ben de değilim, sizsiniz. Her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
İnsan olduğumuzu, bu dünyaya ait olduğumuzu, bu coğrafyaya ait olduğumuzu şimdilik bu enkarnasyonda, bu zaman diliminde biz daha üçüncü boyut varlıklarız arkadaşlar. Yani bazı şeyleri çok fazla zorlamamak. Önce kim olduğumuzu bulalım. Ondan sonra zamanın dördüncü boyut katmanını <laughs> konuşuruz. Ama önce burada olduğumuzu kabul edelim. Buraya ait olduğumuzu kabul edelim. Tamam mı? Bu çok önemli. Beni ararsınız. Allah, kulaklık düştü. Önümde başka bir şey düştü. Sistem diyor ki kapat artık, söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir şey isterseniz mesaj yazın. Bütün mesajları okuyorum. Bay bay.